Hisse senetlerinde zarar kes seviyesi belirlenmeden bence ilk önce çok güzel bir soru. Kesinlikle işlem yapılmamalıdır. Ee, neden işlem yapılmamalıdır? Çünkü hisse senetlerinin demin söyledik, yüksek risk, yüksek getiri bir finansal enstrüman olduğundan zarar kes seviyeleri mutlaka belirlenmelidir. Şimdi portföyde minimum dört hisse senedi olması lazım, maksimum on hisse senedi olması lazım dedim. Zarar kes seviyeleri vadeye göre belirlenmelidir. Bana göre ilk önce kullanılması gereken yüzde on kuralı vardır zarar kes seviyelerinde. Mesela on liradan bir hisse senedi aldıysak o dokuz liraya düştüyse normalde bir portföy için bu bir zarar kes seviyesi olarak kabul edilebilir. Ancak vadesi uzun portföylerde yüzde on üzeri zarar kes seviyeleri de çok rahatlıkla kabul edilebilecek seviyelerdir. Burada en önemlisi firmanın temel analizini yaptığımızda, yani şirketin gelirleri olsun, operasyonel rasyosu olsun, kar marjı olsun, buralarda çok önemli değişiklikler olmamasıdır. Yani temellerde çok önemli bir değişiklik yoksa yüzde on zarar kes seviyemizin altında hisseyi portföyde uzun vadeli tutmaya devam edebiliriz. Burada yatırımcıların en, en çok dikkat etmesi gereken olay, şirketin çalıştığı sektörde rekabet ortamı değişiyor mu? Bu rekabet ortamından kastım mesela uluslararası şirketler geliyor mu ya da kar marjı düşüyor mu? Bu şekilde eğer sektörde bir değişiklik varsa o hisseyi zarar kes seviyesine dönmeden portföyden çıkarmak iyi olabilir diye düşünüyorum.